Kardeşlerime diyorum ki bu ismi koydunuz, çocuk oldu, güzel, Allah mübarek etsin. Bir şey düşünüyor musun diyorum. Ne gibi hocam diyor. Ne? Mesela hanımın mutlu mu diyorum. Kesinlikle çok mutlu hocam diyor. Ne kadar diyorum. E anne oldu diyor. Hastaneden gelirken onu görecektin diyor. Doğru ama ben sana bir sır söyleyeyim diyorum. Her çocuk olan, çocuğu olana diyorum. Tabii ben bunu hayatımda da yaşadım. Binlerce kere de sorulan sorularda müdahale ettiğimiz aile meselelerinde de yaşıyorum. Senin kadının seninle yüzde yüz bağlantılıydı. Dolayısıyla üç gün oldu ya senin çocuğun doğalı. Üç gün önce işte Aişe isimli hanımın senin diyelim. Ali isimli de bir adamsın sen diyelim. Kadın kendisini sunarken hayata Ali'nin karısı Ayşe'yim ben diyordu. Yani o yüzde yüz senindi. Beyni, kalbi, bedeni, mutfağı. Bu mutfakta ne pişiriyorsun be Ayşe kadın desem ona ben, eşim Ali'ye yemek pişiriyorum diyecekti. Üç gündür böyle değil. Şu anda çocuğu var. Belki de bir ay iki ay kimsin sen ey kadın, ey Ayşe dendiğinde işte Üsame isimli çocuğun annesiyim diyecek. Bir iki saniye sonra Ali'nin de karısıyım diyecek. Beyin eğer yarıya bölündüyse şükret. Beyni yani yarısı senin yarısı çocuğunsa şükret. İyi, iyi düşmüş sana yüzde elli. Kalbi yüzde elli sana kaldıysa çok güzel. E bedeni zaten akşama kadar çocuğu emzirecek. Bitkin argın kadın eve, eve geldiğinde sen bitkin argın çocuğu biraz tutacak bulaşık yıkayacağım diyecek sana. Dolayısıyla sen evde yedeksin artık. Bunu kabul et. İki sonucu var bunun. Tabii bu. Aksi takdirde çocuk büyümez. Sen üzülürsün. Sen kahrolursun, çocuk büyümez. Kim büyütecek bu çocuğu? Bakıcıya versen kadın yüzde yirmi beş bile bırakmaz sana. Kafası orada kalacak kadının çünkü. İki, bunun sonucu sen artık eski prim yap, eski prim gibi prim yapabilmen için, aynı ilgi sana gelmesi için bu doğumdan önce kadına ne kadar ilgi gösteriyordun? Mesela günde üç saat, dört saate çıkaracaksın bunu. Eski erkekliğinle bu e, hızı yakalayamazsın. Mümkün değil. Ya bu anlatırken kanun olarak anlatmıyorum bunu. Tabiatı bu işin böyle. Böyle olması çok normal diye anlatıyorum. Şimdi erkekler hocam bana, hocam öyle değil bizimki beni çok seviyor diyor. Hastaneden çıkınca bana sarıldı diyor. Bak yavrumuza dedi diyor. Ya ben sana düşman oldu demiyorum. Kadın bunu bilerek yapar da demiyorum. Bu uyarılarımı hocam yaptıklarımdan hocam doğru söylüyorsun. Evet ben bundan sonra dikkat edeyim demeyenler çok geçmeden tekrar geliyorlar.
Zaten hocam anne çocuk doğurduktan sonra o ilgisini, şefkatini çocuğa aktarmazsa anne olamaz ki. Hatta bazen e, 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 bunu abartan, yani birkaç tane çocuk doğuran anneler bir süre sonra eşi de çocukmuş gibi davranmaya da başlar. Bunun uç noktası.
Üç artı bir çocuk. Üç artı bir çocuk.
Evet. Yani daha önceden sadece size yardımcı olan, diyelim ki kıyafetinizi düzenleyen kadın bir süre sonra kıyafetleriniz, davranışlarınızla ilgili tahakküm, evet, talimat vermeye başlar.
Talimat veriyor. Bu da çok önemli. Bak Salih Hoca bunu not edelim.
Evet, çok önemli.
Yani hocam çok güzel.
Evet, evet.
Bu, bu da var. Yani adamı çocuk yerine koyuyor.
Evet.
Çünkü hep çocukla uğraşıyor. Beş çocuk büyüttükten sonra önündeki herkes çocuk onun için.
Evet. Hani dediniz ya hocam, yani bir çocuk doğdu, yarısı kocasına kaldı, yarısı çocuğuna. İkinci çocuk doğdu, adamcağıza yüzde yirmi beş kaldı. Üçüncü çocuk doğdu, yüzde beş kaldı. Dördüncü çocukta her taraf çocuk oldu. Buna dönüşüyor.
Ya bu matematiksel olarak böyle değil şüphesiz ama anlaşılsın diye yani yüzde elli belki yüzde doksan kalıyor ama yıpranıyor.
E, tabii ki. E, tabii ki, tabii ki.
Bu böyle olması lazım.
Kesinlikle.
E, aksi takdirde yedi milyar olmazdı dünya bugün. yedi milyar insan olmazdık burada. Aksi takdirde evlilik değil yaptığımız işin adı cinsel ilişkiyle sınırlandırılmış bir sistemin adı olurdu. Halbuki biz evlilikte cinsel ilişkiyi bir boyutu olarak görüyoruz bunun sadece. Tamamı olarak görmüyoruz.
O zaman aile de, dememizin de anlamı kalmadı.
Anlamı kalmıyor.
Evet.